Evet, kasığını uyuşturduk. Şimdi oraya kılıflar takacağız. İyisin değil mi şu an?
Evet.
Tamam. Küçük iki tane kılıf yerleştiriyoruz. Toplar damar bu. Kirli kan taşıyan damarlarına. Sonra işimiz başlayacak, tamam mı? İyisin, rahatsın değil mi şimdi?
Evet, evet.
Tamam. Senin çarpıntıların mı oluyordu?
Evet.
Ne zamandan beri var bu çarpıntıların?
Hemen dört senedir var.
Dört yıldır var.
Dört yıldır, dört beş yıldır var.
İlaç mı kullanıyorsun dört yıldır?
Evet.
İlaca rağmen devam ediyor mu çarpıntıların?
Evet, ediyor.
Hmm.
Ediyor. Hele bazen böyle diyorum ya, şey gibi oluyorum. Böyle uyuyacak kalacak gibi mide bulantısı. Ee,
Dört yıldır çarpıntıların var. Peki ne kadar sürüyor başladığında?
evet. Aslında değişiyor. Bazen çok kısa süreli de oluyor. Bazen e, uzun süreli oluyor. Mesela oluyor bir, diyelim ki beş on dakika sürüyor, duruyor. Gün içinde tekrar mesela yarım saat sonra tekrar oluyor.
Hmm. Hiç acile başvurduğun oldu mu çarpıntı için?
Evet. Evet evet. E, Gittim orada şey, nabzım yüksek çıkıyordu. Ona o nabzı düşürüyorlardı.
Nabzı düşürüyorlar acilde, tamam.
Evet.
Tamamdır. Şimdi kılıfları taktık, işleme başlayacağız, tamam mı?
Tamam.
E, kalbine uyaranlar vereceğiz. Çarpıntını görmemiz lazım, tetiklememiz lazım.
Evet.
Kalbin elektrik sisteminde bir yerde kaçak var mı yok mu onu görmemiz lazım. Bir C S açalım. Bir de His kateteri alalım bu hastada. Koroner sinüs kateteri. Şöyle ucundan böyle manevralar yapabiliyoruz gördüğün gibi. Damarından böyle bir kıl kablo ilerliyor gibi olacak. Hissedebilirsin ama ağrı olmaz. Tamam, endişe etme. Problem olursa bana söyleyebilirsin.
Tamam.
Şu an kalbin içerisine ulaştık. Böyle arada düzensiz kalp atışları hissedebilirsin. Bizden sola dönelim. Evet, sola dönelim. Çarpıntıların bizden kaynaklanıyor, endişe etme.
Tamam.
Evet, koroner sinüsü yerleştirdik. C S tamam. Ba- bağlanalım. Diğer kateteri de alalım.
Evet. Şimdi hastamıza iki tane kılıf yerleştirdik. Kılıfın içinde kateterlerimiz var. Ee, çarpıntısı oluyor ancak saptanamamış çarpıntısı takılan holterde, yapılan E K G tetkiklerinde. Bu tip hastalarda panik atak mı, gerçekten bir ritim bozukluğu var mı? Bu yapılan tüm tetkiklere rağmen sonuç elde edemiyorsak, tanı koyamıyorsak elektrofizyolojik çalışma dediğimiz işlemi yapıyoruz. E, toplar damardan iki kılıf yerleştirdik. İki tane de kablo yerleştirdik. Şimdi e, burada iki tane kablo var. Kalbin içindeki elektrik sistemini ölçeceğiz. Kayıtlarımızı buradan alıyoruz. Bir yerde kaçak var mı yok mu onu anlamak için de uyaranlar vereceğiz şimdi dışarıdan. Yani hastanın yaşamış olduğu çarpıntıyı tetikleyeceğiz. Eğer tetiklenirse bir ritim bozukluğu var demektir. Yoksa bunu bir panik atağa bağlayabiliriz. Çarpıntıyı tetiklemiş isek de sonra yakma işlemi dediğimiz ablasyona başlayacağız. Şimdi işleme devam ediyoruz. Biz çarpıntı yapıyoruz, tamam mı Nurhan Hanım?
Evet.
E, endişe etme de başlayalım.
dört yüz doksan milisaniye, seksen,
Devam.
Evet.
yetmiş, altmış, elli,
Çar- çarpıntı böyle miydi Nurhan Hanım?
Evet.
kırk,
Benziyor mu buna?
Benziyor. Gö- Göğsümde de böyle bir ağrı oluyor ama bu kadar yüksek değil.
otuz, yirmi,
Yani göğsünde de böyle bir ağrı oluyor.
Ama bu kadar şiddetli değil ama.
Bu kadar şiddetli olmuyor. Tamam. Biz yapıyoruz, endişe etme.
seksen, yetmiş, üç yüz altmış milisaniye.
Tamam. Tamam, keselim. Tamam. Keselim de. İşlemi bitirdik. Bir çarpıntı tetikleyemedik. Dolayısıyla sık sık acile başvurmasına rağmen belgelenmiş, dokümente edilmiş bir çarpıntısı yok. O yüzden elektronik çalışma yapmıştık ve çarpıntıyı tetikleyemedik. Bu gerçek bir ritim bozukluğu olmadığını bize gösteriyor. O yüzden